Selam millet, ben Aurora. Bugün sizlerle 3 farklı konuyla karşınızdayım. Evet, 3 farklı konu. Bugün karşınızda görmüş olduğunuz siteyi tanıtacağım. Site bana mail attı, tanıtır mısınız diye. Olur dedim. Hani hem benim de bir kazancım olsun buradan diye. Evet, gördüğünüz Drake sitesi arkadaşlar. Şu müziğin biraz sesini kısayım. Ben izninizle. Tamamdır. Bu sitede gördüğünüz gibi kasa açıyoruz. Yani kasa açılımı videosu olacak. Bir yandan hem benim CS:GO ayarlarımı soruyorsunuz, her videonun altında görüyorum. Hem onu hem de güzel bir çekiliş yapacağım sizlere. Evet, gördüğünüz sitede arkadaşlar benim bir affiliate kodum var. Affiliate koduyla hani bu siteye girmediyseniz eğer affiliate koduyla girebilirsiniz. Bunu açıklama kısmında göreceksiniz. Size 0.45 0.50 yani cent veriyor. Onunla kasa açabilirsiniz. O kasayla da güzel bir herhalde deposit istiyor. Hani güzel bir item çıkarsa ona göre nedir o? Depozitini yaparsınız kaç dolar istiyorsa. Evet, gelelim kasamıza. Şöyle burada kendi kasanızı oluşturabiliyorsunuz. Bunun böyle bir güzel bir yanı var. Ne yapalım ismini? Aurora Turkey yapalım mesela. Kasanın rengini seçiyorsunuz. Burada skinleri seçiyorsunuz işte. Bir tane pahalı bir item koyalım mesela. Ne koyalım? Kelebek Fade'im vardı. Şunları bir kaldır. Kelebek Fade'i koyalım. Yanına bir tane kırmızı çizgi koyalım. Aynen, kırmızı çizgi koyalım. Benim bildiğim minimum 5 tane item koyabiliyorsunuz. Hani minimum maksimum oluyor. Yok, minimum 5 tane aşağısını kabul etmiyor. Evet, bıçağa %5, AWP Redline'e %5 verelim. Buraya 30 ne kaldı? 40 kaldı. 20 20 desek, pardon. 20 40 desek %100 oluyor. Burada fiyatını görebiliyorsunuz zaten. %30 aynen, şu 40'ı kabul etmiyor mesela. En fazla yüzde şey olabiliyor. Şunu da %30 yaparsak oluyor size %100 oran. Burada gördüğünüz üzere ne diyor? 23 dolar. Burada dolarını görüyorsunuz. Benim bildiğim siz site yapınca ve sizin kasanız açılınca sitede size bir oran veriyor diye biliyorum. Hani bir dolar karşılığı bir şey veriyor diye biliyorum. Tam denemedim. Deneyebilirsiniz. Create case diyoruz. Gördüğünüz gibi 23 dolarlık kasamız oluştu. Bundan ben iki tane açmak ya da birer birer açalım. Bir tane açalım bakalım. Şansımızı deneyelim arkadaşlar. Evet, ilk kutumuzdan ne geliyor? Tabii ki de çöpümüz geliyor. Hani yanına redline koydum. Belki bir şey olur diye de sell diyelim buna, yani alıp ne yapacaksak. Geldik ikinci kasamıza.
Evet, yine bir çöpümüz daha oldu arkadaşlar. Bu arada zaten site kendisi verdiği için bana ayrı bir ödeme yapılıyor. Bunu istediğim gibi kullanabilirim. Siz de bunun gibi kasalarınızı yaparsanız eğer diğer video içinde hem güzel bir içerik çıkar. Evet, yine çöplerimizi gördüğünüz gibi aldık. Koyduk cebimize. Sat abi. Buradan geliyorsunuz abi. Nasıl diyeyim size? Hani herkesin kullandığı kutuları görüyorsunuz burada. Açabiliyorsunuz. Veya dediğim gibi kendi kasanızı oluşturduktan sonra burada arayabilirsiniz. İşte 24 saatte top diyor. Mesela buradan 5 tane açalım abi. Ne gelecek bakalım. Open this case. Locked kilitli diyor. Gel geri abi o zaman. 48 saat 7 day. 7 day aynen bir haftada. Bakalım bunlardan 5 tane açabiliyor muyuz? Evet, kasada açabiliyoruz. Biraz yavaş internetim galiba. Evet, kaç dolar verdik? 0.98 cent verdik mesela. Yani bu ne yapıyor? 31. Evet, bir işe yaramadı görünüşe göre. Aynen öyle. Evet, bakalım daha neler var. 10 dolar demiş abi. 10 dolardan 3 tane açalım mesela. Evet. Ne geldi? 10 dolar verdik. Güzel sanırım. Güzel sanırım. 9, 3, 10. Ha, bir tanesinde zarar ettik. Bunları da satalım. Kaldı 198 dolarımız. 198 dolara neler yapabiliriz? Bir tane 89'luk açalım mı abi? Burada neler var? Candy Knives. Neler var bilmiyoruz. Nereye kadar zarar biliyor musunuz? Şuradan aşağısı gelirse zarar. Buradan yukarısı kar diye tahmin ediyorum. Son item durumlarını bilmediğim için fiyatlarını. 89'da açtık bir tane, bakalım. Ve sanırım zarar. Bu 60 dolar mı ne herhalde? Aynen, tam 60 dolar. Bunu da satalım abi. 10 dolar. O 6 dolardan ne var içinde? O güzele benziyor bakın. Bu zarar ettirmeyebilir diye düşünüyorum. Şansımızı deneyelim mi? Deneyelim. Evet, bu arada arkadaşlar videolardan haberdar olmak için Steam grubum, aynen güzel oldu bak bu sanki. Steam grubuma ve Facebook grubuma gelebilirsiniz. Bunlar hep her zaman videoların açıklamalarında zaten var. 11, 13 dolar. Kaç dolar verdik? 6,5, 6,5, 13 aslında çok iyi. Zarar edene kadar açalım bakalım. 6,5 aynen 6, 6, 12, buçuk buçuk, 13 dolar.
Ve zarar mı ediyoruz? Şu ne bilmiyorum. Luna AWP kaç dolar? 4 dolar. 6 dolar, 10 dolar. Aynen. Zararımızı ettik abi. Çıkalım. Başka neler var mesela? WhatsApp AK-47 demiş. Şuradan bir 5 tane de buradan açalım bakalım. Yani çok açınca belki site affeder. Güzel bir item atı verir bize. Ve evet, batışlardayız. Hepsini sat yok mu ya? Sat hepsini abi. Gel, 160 dolarımız kaldı. Fazla zaten sizi sıkmak istemiyorum. CSGO ayarlarıma ve nedir o çekilişimize geçeceğiz. Çekilişimize geçeceğiz. Burada ne var? Best'ler buradaymış mesela. Best'lerden 5 tane açalım. Dediğim gibi kasa yaratmayı unutmayın arkadaşlar. Oradan ben de diğer video için hem diğer video için de güzel bir çekilişimiz olur sizin için. Buradan da güzel bir zarar ettik herhalde. 160 dolardı çünkü 158'e düştü. Aynen 0.56'dan. Evet, bakalım başka neler var. 115 dolara knife demiş. Aç abi. Buradan hani affiliate alıyorlar mı bilmiyorum tam. Açalım abi. Bakalım neler geliyor. Oo, çok iyi lan, bıçak geldi 15 dolar. Bir dakika. Kaç verdik? 15, 30, 30, 30, 60, 75 verdik. Zarar. Yani yine zarar. Satıyorum ki hemen başka iki tane gelmeden demek ki kar edemiyoruz. Geldi mi? Geldi mi? Evet, batışlardayız. Yani bu siteyi pek sevmedim ben abi. Ama paranız varsa ve hani denemek isterseniz tabi girebilirsiniz. Dediğim gibi hani free kod var. Free kodla gelin. Hani başka siteler, başka YouTuber'lardan gelmeyen varsa eğer girsin denesin, güzel şans sonuçta bu. Bir tanem geldi. Bak bu kar mesela. 30 30 60 yani 1 dolar zarar da devam edelim abi. Zarar edene kadar. Bu arada 15 dolarımız kalmış. Aynen. Bu arada mouse sesi geliyorsa kusura bakmayın ve derken yine bir zarar. Bir zarar bir kar, bir zarar bir kar ettiriyor da hani o zararı alıp götürüyor. Kaldı 19 dolarımız. 19 dolara ne var? New case diyelim bakalım. Buraya dediğim gibi benim kasalarımı arayabilirsiniz. 23 dolar, 9 dolar. 9, 9, 18. İki tane açalım abi mesela. Neden kilitli? Neden kilitli acaba? Bir bilgim yok siteyle ilgili de. Evet, kilitli.
Başka 9 9'dan ne yapalım? 4, 5, 10 dolar. 10 dolar yapalım abi. Bundan çıkanı satarız. Bir tane daha açarız. Al sana easy zekilik. Bakalım ne geliyor. Oo, Fire Serpent geçti abi. Ve fazla ileri gitti. Hiç. Aa, 12 dolar çok iyi. Sat abi, 21 dolar. 12 dolar neymiş o ya? Factory New'di herhalde. StatTrak Factory New olabilir. Ne geldi abi? Phobos'la batışlardayız herhalde. 11 dolarımız var. Oo, 8 dolar Phobos. Ne bileyim. Güzel. Hemen hemen açalım abi. Evet. Elite Bullet. Elite Bullet. Ne yaptı bize? 3 dolar. Bunlar niye bu kadar? Ha, StatTrak'tı. Şeylerine bakmadan, özelliklerine bakmadan direkt geçiyorum. Aslında ekrana geliyor yani. Water Elemental. Elementali 11 dolar. Gördüğünüz gibi burada yazıyor zaten stock ne oldu. Hemen satalım. Bitmeyecek mi abi? Bitse de ayarlarımıza geçsek. Derken site beni duydu ve dedi sen fazla yaşama dedi burada dedi. 9.77. Açamıyoruz. Hemen şuradan 448 448 yapalım abi. İki tane açalım. Sonra CSGO ayarlarımıza geçelim. Zap AK 47 demiş. Bakalım neler geliyor. Tamam arkadaşlar, ben burada bitirmek istiyorum. Aynen 14-17 dolar. Güzel aslında, güzel kar ettik. Bakın 448 17 dolar 19 dolarımız oldu. Evet, izninizle diğer CSGO ayarlarıma geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik CSGO ayarlarıma. En çok merak ettiğiniz CSGO ayarlarım her videoda görüyorum. Hani birkaç video önce de yapmıştım bunu, belirtmek istememek için. Tam bu videoda olsun dedim. Biliyorsunuz ki CSGO bir rekabetçi oyunu. Hani bilgisayarınız iyiyse kötüyse, hani benim bilgisayarım iyi, kendiniz görüyorsunuz. Neden iyi? CSGO'ya önem veriyorum. Hani hayatım CSGO oldu. Her neyse. Benim görüntü ayarlarım bunlar. Görüntü oranım 4.3'ten 1024 768 arkadaşlar. Dediğim gibi evrenseldir, modeldir, efekttir, shader'dır. Hani bunların hepsi düşük. Neden düşük? Yani çok olunca, çok yüksek olunca veya yüksek olunca orta olabilir aslında da neyse. Çok yüksek olunca veya yüksek olunca mermileriniz iyi gitmiyor. Hani bu bir şey değil. Çok yüksek olunca en iyi sen olmuyorsun. O yüzden performansı düşük ama oyun kalitesi daha iyi oluyor yani. Ben bunu seçtim ve diğer profesyonel oyuncuların yarısı da böyle. Gördüğünüz gibi performans ayarlarım böyle. Bu keskinliği yumuşatma ve doku filtreleme şeyden dolayı. Bu duvar kenarları piksel pikseldir. Onları düz yapmak için. O biraz göz yorduğu için ben bunları biraz bunları açtım. Yani bunlarda oynadım. Değeri bunlara verdim.
Hemen şeye geçelim. Crosshair dediğim gibi Crosshair ayarlarımı da soruyorsunuz. Crosshair ayarlarını göstereceğim ve View modeli gösterip çekilişimize geçeceğiz arkadaşlar. Hemen atölyeden Crosshair map'imiz nerede? Crosshair, Crosshair, Crosshair. Görüyor musunuz? Hayır. İkinci ekranda. Aynen. Hemen açılsın, gösterelim arkadaşlar size bunu da. Bu arada kanalıma abone olup yorumlarda belirtirseniz iyi, kötü veya dediğim gibi linkleri şeyde alacağım. Facebook grubuma gelmeyi unutmayın bu arada. Facebook grubumda durum paylaşacağım. Onun altına linkleri veya işte şeyleri sitede arama kısmında göreceksiniz zaten. Evet arkadaşlar, map uzun sürdüğü için kesmek zorunda kaldım. Bu map'imiz Crosshair Generator diye bir map, yani güzel bir map yapmışlar. Bunu da açıklama kısmında göreceksiniz. Hem sizin abone olup gördüğünüz gibi atölye kısmından buraya giriş yapıyorsunuz. Benim Crosshair'ım şudur. Adren, pardon. Adren'e gelip tıkladığınızda, yani burada profesyonel oyuncular var. Mesela Xantares, tıkladığınızda direkt değişiyor. Çünkü kodları yazdığınızda ben kodları profilimde paylaştım. Ama kodları yazınca olmuyor. Çünkü çözünürlükten çözünürlüğe değiştiği için buradan gelip direkt Adren'e bastığınızda zaten kendi ekranınıza göre ayarını yapıyor. View modellere gelirsek eğer, bakın View model 68, 68'den zaten yukarı çıkamıyorsunuz. Bakın elde bir değişiklik olmuyor. Bakın zaten 80 yapınca kendisi otomatik 68 alıyor. View model offset Z x 2, Y 2, Z de eksi 2. Bu Prepetos nedir bilmiyorum. Tam onun açıklamasını yapamayacağım. Bilmediğim için yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Hatta şöyle yapalım. Bir model nerede o? Bunu bir yaparsak ne oluyor? Değişiyor. Herhalde eski haline mi oluyor bilmiyorum. Neyse. 60'a aynen eski haline alıyor sanırım. Ben hemen eski kendi ayarlarımı alıyorum. Y eksi 2, V model Z'de pardon 2 2, aynen Z'de eksi 2. Evet, benim View modellerim budur. Her videonun altında görüyorum. Rahatsız olmuyorum. Sonuçta siz yeni geliyorsunuz vesaire. Bu arada yeni gelenler abone olursa sevinirim. Evet, başka bir şey yok. Hemen çekiliş kısmına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik çekilişimize. Çekilişimizde şöyle olacak. Ben Faceit'te kendi rankımda ikinci oldum. Bu Faceit'te Premium'da şey oluyor. Nedir o? Site coin'i veriyor. Site coin'de zaten hani 1000 coin, 1000 coin 1 dolar mesela. Buradan geliyorsunuz shop'tan, kendi shop'u var burada. Buradan istediğiniz itemi çekebiliyorsunuz. Ben de şeyde vardı. 10 dolar kazandım işte. İkinci olup. Birincilikte 12 dolardı işte. Her neyse 10 doların 1 dolarını şey kullandım. Change name'i kullandım. Kendi ismimi değiştirdim.
Normalde Mert Eagle'da, onu Aurora yaptım. Her neyse. 8 dolara da gördüğünüz gibi 9 dolara bir şey olmadığı için 8 dolara P90 çektim. Bu P90'ı size çekilişe vermek istiyorum. Daha henüz gelmedi. Şurada gördüğünüz gibi pending diyor. Onay bekliyor yani. Onay bekliyor değil de işte beklemedi. Her neyse. Trader Realm burada. Bu geldiğinde size çekiliş olarak vermek istiyorum. Çekiliş için yapmanız gerekenler yorumlar değil de kanalıma abone olup kanalıma, yani yeni gelenler için diyorum. Videoyu beğendiyseniz veya nedir o içeriklerimi beğeniyorsanız kanala abone olup Direkt sitesinde bir tane kasa yapmanız yeterli benim için. Ve de zaten açıklamada göreceksiniz. Kendi bir Facebook grubum var. Özele bakıyorum. Mail atarsanız daha hızlı sonuç alabilirsiniz. Bunu da görmüş oldunuz zaten. Kendisine de söylemiştim zaten Yunus Emre arkadaşıma. Her neyse. Dediğim gibi kanala abone olup direkt sitesinde affiliate kodunu kullanın. Dediğim gibi güzel bir item çıkıyorsa 2-5 dolar arasında bir deposit yapar çekersiniz. Yoksa bana mail atın. Belki ben de çıkar size yardımcı olurum güzel bir item çıktığını görürsek. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.